Babaannem bir tane üretmişti. Hmm, nasıl hatırlayamam?
Boş yere üzülme. Nasıl olsa yine hemen bilecektik. <laughs>
Ha, hatırladım. Bil bakalım. Bu gelen aslan mıdır? Gagası taştan mıdır? Boynunda mor gerdanlık yoksa gülistan mıdır?
Hmm,
Ee, cevap?
e, biraz düşünmek gerek ama değil mi?
Hmm.
Cevap veriyorum. Bahçıvan.
Gerdanlık takan bir bahçıvan. <laughs>
<laughs>
Bunun bir cevabı var ama değil mi?
Tabii ki. Ama adı üstünde. Bilmece. <laughs> Cevabı bilene kadar söylemem.
Bence Ali cevabı unuttu. <laughs>
Hmm. Sizi net bir şekilde duyabiliyorum buradan.
Galiba oyuna sonra devam etmemiz gerekiyor.
Ha?
Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
İyiyiz Koca Çınar ama bir şeyi merak ediyorum.
Yardımcı olmayı çok isterim.
Bu gelen aslan mıdır, gagası taştan mıdır? Boynunda mor gerdanlık yoksa gülistan mıdır? <laughs> Bu bilmecenin cevabı nedir Koca Çınar?
Ama bu haksızlık. Koca Çınar'a sorarak herkes cevap verir.
<laughs> Konuyu anladım galiba.
<laughs>
Hmm.
Çocuklar, tahmin ettiğiniz gibi yeni bir acil durumla karşı karşıyayız.
Yine Gürgen değil mi? Hiç pes etmiyor.
Sanırım yeni bir planı var.
Hmm. Hmm. Evet, sonunda tüm çizimler hazır. elli altının altısı elde var beş, oradan da dokuz. <laughs> Bin tane lale işimizi fazlasıyla görür. Hmm.